Tabii iki ayı doldurmak üzereyiz.
Adıyaman İl Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı, geldiği günden bu yana yapılan çalışmaları değerlendirdi.
İnsanı çok sıcak, çok iyi karşılandım.
Milli Eğitim Müdürü Aşçı, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer tarafından başlatılan kampanyalardan biri olan Anaokulu projesi için kentte çalışmalar yaptıklarını belirtirken, her öğrenci ile ayrı ayrı ilgilendiklerini dile getirdi.
Bir bin öğretmenimizle, e, idareci arkadaşlarımızla, müdür yardımcı arkadaşlarımızla.
Müdür Aşçı, kişi başına düşen kitap sayısını ikiden ona çıkarıldığını vurgularken ayrıca meslek liselerinin önemini aktardı.
Tabii iki ayı doldurmak üzereyiz Adıyaman'da İl Milli Eğitim olarak. E, Bu il gerçekten çok güzel bir il. İnsanı çok sıcak, e, çok iyi karşılandım. E, Burada hem İl Milli Eğitim Bürokrasisi tarafından hem de diğer kurumlarımız tarafından çok sıcak karşılandık. Bu motiveyle çalışmamıza başladık. Şu an on bir bin öğretmenimizle, idareci arkadaşlarımızla, müdür yardımcı arkadaşlarımızla yoğun bir şekilde Adıyaman'daki öğrencilerime hizmet etmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Tabii İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün görevi bakanlığın eğitim politikalarını öncelikli olarak icra etmek. Biz de e, Sayın Bakanımız e, Profesör Doktor Mahmut Özer'in öncelediği eğitim politikalarını üzerinden çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. E, tabii Sayın Bakanımız özellikle anaokulu oranının daha yükseklere çıkması anlamında çok ciddi çalışmaları var. Biz de İl Milli Eğitim olarak bu çalışmaları icra ediyoruz ve şu an e, anaokulu beş yaş kategorisindeki oranımız yüzde doksan üçlere çıktı. Bunun dışında e, her öğrenciyle ayrı ayrı ilgileniyoruz ve niye anaokuluna gidemiyor, e, niye gelmiyor, e, burada mı, şehri terk etti mi, sebebin hepsinin de raporlarını ayrı ayrı tutuyoruz ve e, ikna ettiklerimizde bir bir e, anaokuluna kaydetmeye devam ediyoruz ve oranımız şu an yüzde doksan üç, doksan üçe çıkmış durumda. Bunun yanında e, tabii e, artık e, Sayın Bakanımız e, özellikle kütüphanesiz okul kalmasın şeklinde e, bir e, eğitim politikası vardı ve Türkiye'nin bütün illerindeki bütün okulların hepsine e, kütüphaneler yapıldı. E, ve bu kütüphaneler yapıldı. E, bunu devletimiz karşıladı. Meslek liselerimiz de hatta biz kendi meslek liselerimizde kütüphanelerimizi ürettik, okullarımıza verdik. E, ve kütüphaneler yapıldıktan sonra kitap sayımıza baktık. Öğrenci başına düşen kitap sayımız iki nokta sekizdi kütüphaneler bittiğinde.
E, şu an e, kitap sayımız ona yaklaşıyor. E, yani e, dört yüz elli sekiz bin e, kitabımız vardı. Proje başladığında şu an kitap sayımız bir milyon dört yüz bine çıktı. Dolayısıyla e, tabii kitap okumayı, kitabı önemsiyoruz. Çünkü neden önemsiyoruz? E, iki açıdan önemsiyoruz. Bir tanesi e, şu an gerçekten e, devletin yapmış olduğu sınavlar, ölçme değerlendirme sınavları, hem e, lise geçiş sınavı hem üniversite geçiş sınavı e, artık e, çok uzun paragraflar soruluyor. Çocukların anlama, e, okuduğunu anlama hızı soruluyor, paragraflar soruluyor. Dolayısıyla kitap okumayan çocuğun başarılı olma şansı yok. Onun için biz e, kitap okumayı öğrencilerimizin hayatının bir parçası haline e, getirmek e, istedik. Bütün uğraşımız bunun için. E, kitabı bu ilin gündeminde e, tutmak istiyoruz. Geçenlerde bir kitap e, bağış kampanyası yaptık. Ben e, Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Sayın Rektörümüze, Sayın Belediye Başkanımıza, e, Milli Komisyon, e, Milli Savunma Komisyonu Başkanımız Sayın Ahmet Aydın Başkanımıza, Sayın Vekilimize, diğer milletvekillerimize hepsine.